Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin tarafında son durumlar neler onu değerlendireceğiz. Bitcoin'de şu an e, gayet güzel bir tepki aldık. Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından Ethereum tarafında son durumlar neler? Ethereum'da hangi seviyeler bizim için önemli? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Ardından Bitcoin'de para çıkışı ve girişi ne durumda? Dominans tarafında hangi seviyeler bizim için önemli? Bunların detayları hakkında konuşacağız ve ardından genel olarak altcoin'lere bakmış olacağız. Altcoin'lerde son durum ne? Altcoin'lere bir para girişi var mı? Bunların hakkında konuşmuş olacağız. Dünya piyasalarının haftaya nasıl açılacağı bizim için çok önemli olacak. Onu da yakından takip ediyoruz. Dünya piyasalarında son durumlar neler? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Ardından videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Oraya giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Aynı şekilde katıl butonunun ayrıcalıklarından yararlanmak istiyorsanız abone ol butonunun sol kısmında katıl butonumuz var. Oraya giderek de bir göz gezdirebilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin tarafında son durumlar neler hemen onu değerlendirmek istiyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar yayında sizlere ne demiştim? E, fiyatın hala bir düşüş trendinde olduğunu e, sizlere söylemiştim ve gördüğünüz gibi fiyat kademe kademe düşmeye devam ediyor. Evet, F E D toplantısı olumlu geçmiş olabilir. Ondan sonra güzel bir hacim görmüş olabiliriz ama fiyatın tekrardan bir aşağı yönlü satış baskısıyla karşılaştığını görüyorum. E, bu da genel olarak e, fiyatın düşmesine sebep oluyor. Fakat dün itibariyle bildiğiniz gibi bizim için çok önemli bir seviye olan, yani bu seviyeyi yaklaşık biz bir hafta önce çizmiştik ve gördüğünüz gibi fiyat bu bölgeye kaç kere geldi ve bu bölgeden tekrardan yukarı yönlü tepkisini aldı. Şu şekilde kırk beş bin üç yüz elli sekiz dolar bölgesiyle kırk altı bin dolar bölgesi arasından yukarı yönlü tepkisini aldığını görüyoruz. Şu an fiyat tekrardan kırk yedi bin doların üzerinde tutunuyor. Aslında bu da bizim için olumlu bir durum. Yani fiyatın tekrardan kırk yedi bin doların üzerine atması. Fakat bizim için en önemli durum bence şuradaki sarı çizginin yukarı yönlü kırılması olacaktır. Bunun da şu saat itibariyle seviye vermem gerekirse kırk dokuz bin dört yüz elli dört, ardından kırk dokuz bin üç yüz yetmiş sekiz ve ardından kırk dokuz bin üç yüz diye eğimli bir şekilde aşağı yönlü gidiyor. E, bu bize fiyatın alçalan dip ve alçalan tepe yaptığını gösteriyor ki bu da bizim için kısa vadede, yani mikro görünümde bir düşüş trendine yol açıyor. Bizim için Bitcoin'de ilk başta tekrardan yükselişe geçmemiz için şu bölgenin yukarı yönlü kırılması lazım. Yani kırk dokuz bin iki yüz on dolar bölgesinin bence Bitcoin tarafında yukarı yönlü kırılması lazım. Olur da zaten bu kırılımı görürsek tekrardan Bitcoin'de elli bir bin dolar bandına doğru ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. Aynı şekilde geri çekilmelerde bizim için çok önemli bir destek seviyesinin ben kırk beş bin dört yüz dolar bölgesi olduğunu düşünüyorum. Yani bu bölgenin bizim için aşağı yönlü kırılmaması lazım ki kırılırsa zaten kırk dört bin kırk iki bin dolar bandı doğabilir.
E, bu bölgelere de her türlü hazırlıklı olalım. Gel-, gelirse eğer kırk dört bin kırk iki bin dolar seviyesi, e, açıkçası ben pek şaşırmam. E, peki Bitcoin ne zaman güvenli bölgeye atar diye soracak olursanız bana şu şekilde haftalık bazdaki grafiğimizi açmak istiyorum. Haftalık bazda bizim için önemli bir direnç bölgesinin ben elli üç bin beş yüz doksan bir dolar bölgesi olduğunu düşünüyorum. E, fiyat olur da o bölgenin üzerine tekrardan bir atılım sağlarsa, e, bu bizim için genel olarak fiyatın makro görünümde de yukarı yönlü bir hareket sergilediğini gösterir ki bu fiyatı daha güvenli bir bölgeye atar diye düşünüyorum. O yüzden elli üç bin beş yüz dolar bölgesi, e, bizim için önemli bir direnç bölgesi halinde çalışacaktır. Genel olarak Bitcoin ile ilgili düşüncelerim bu şekilde. Hala beklemedeyiz. Hala izlemeye devam ediyoruz. Eğer ben güvenli bir bölge arıyorum, şu an piyasa riskli, buradan e, bir yatırım yapmak istemiyorum veya buradan bir pozisyon açmak istemiyorum derseniz elli üç bin beş yüz dolar bölgesinin üzeri sizin için bir kilit bölge olacaktır veya buradaki düşen trendin aşağı yönlü kırılması, e, sarıyla gördüğünüz sizin için bir, e, ipucu olacaktır diyebilirim. Aynı şekilde zaman kaybetmeden Ethereum tarafına bakmak istiyorum. Ethereum tarafında üç bin altı yüz altmış üç dolar bandına doğru bir iğne attıktan sonra, e, gördüğünüz gibi tekrardan buradan yukarı yönlü tepkimizi alıyoruz. E, şu bölge bizim için önemli bir direnç bölgesi. Ethereum tarafında dört bin dolar bölgesi olur da dört bin dolar bölgesini, e, yukarı yönlü kırarsak, e, bu bizim için Ethereum tarafında tekrardan dört bin iki yüz yirmi dolar bandını deneyebileceğimizi gösterir. E tabii ki de altcoin'lerin genel olarak durumu şu an zaten Bitcoin'e bağlı. O yüzden dediğim gibi biraz daha sabretmekte fayda var. Olur da aşağı yönlü bir hareket görürsek, yani üç bin altı yüz yirmi yedi dolar bandının altına bir kapanış görürsek, e, bu bizim için tekrardan Ethereum tarafında üç bin üç yüz dolar bandını doğurabilir. E, bunların da kesinlikle yakından takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Altcoin'lerin genel durumunu da birazdan değerlendireceğiz zaten. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin dominansta son durumlar neler? Yani Bitcoin'e para girişimi var, para çıkışı mı var? Bu bizim için önemli bir veri. Şimdi burada arkadaşlar yeşil bölgede, e, bildiğiniz gibi biz zaten şu şekilde mesela, e, şöyle söylemem lazım. yedi Eylül tarihinde büyük bir düşüş yaşamıştık Evergrande olayından sonra. Ve ondan sonra dominans tarafında buradaki, e, yukarı yönlü tepkimizi almıştık ve bu Bitcoin'in tekrardan bir para girişi olduğunu gösterdi ve, ve Bitcoin'in fiyatı ondan sonra zaten kademe kademe arttı. Aynı şekilde önceki zamanlarda biz Mayıs düşüşünde, yani Mayıs'taki büyük düşüşte, e, tekrardan bu bölgeden yukarı yönlü bir tepkimizi almıştık dominans tarafında ki bu da bizlere, e, bu bölgenin ne kadar kuvvetli bir bölge olduğunu gösteriyor Bitcoin tarafında. Tekrardan bu bölgeye doğru bir geri çekilme görüyoruz dominansta. Olur da bu bölgeden bir yukarı yönlü tepki alırsak ve fiyat tekrardan şu bölgenin üzerinde bir günlük kapanış yaparsa, kırk iki nokta doksan sekiz puanın üzerinde bir günlük kapanış yaparsa Ben açıkçası bunun piyasayı iyi etkileyeceğini düşünüyorum. Çünkü bildiğiniz gibi yani Bitcoin zaten aşağı düştükçe genel olarak şu an altcoin'ler de geriliyor. O yüzden dediğim gibi dominans tarafında bizim için önemli direnç bölgesinin ben kırk iki nokta doksan sekiz hatta kabaca kırk üç bin, pardon kırk üç puan bölgesi olduğunu söyleyebilirim. Bunların da yakın, kesinlikle ve kesinlikle yakından takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Şimdi genel olarak altcoin'lerde son durumlar neler? Birçok arkadaşımızın merak ettiği soru bu. Ee, şu şekilde söylemem lazım arkadaşlar. Biz olur da yani Total iki tarafında buradaki kırmızı çizgiyi bildiğiniz gibi yakından takip ediyorduk zaten bir nokta üç yüz otuz bir puan seviyesini. Olur da bu bölge üzerinde tekrardan bir günlük kapanış görürsek bu bizim için dediğim gibi altcoin'lerde genel olarak bir yükselişin başlangıcı olabilir. Fakat bu bölgenin üzerinde bir günlük kapanış görmemiz lazım ve ardından bu bölgede tutunmamız lazım diye düşünüyorum. Çünkü bazen mesela bu bölgenin üzerinde bir günlük kapanış gördükten sonra fiyatın tekrardan geri çekildiğini görüyoruz. O yüzden dediğim gibi bizim bir nokta üç yüz yirmi sekiz puan üzerinde bir günlük kapanış ve buranın üzerinde tutunmak gerek. Ardından yeşil bölgeye doğru bir hareket görürsek Total iki tarafında bu bizim için genel olarak altcoin'lerde bir kar realizasyonu yapılabileceği anlamına gelir. Yeşil bölge bizim için e, Total ikide genel olarak altcoin'lerin endeksinde çok önemli bir direnç bölgesi. E, bunun yakından takip edilmesi lazım. Aynı şekilde geri çekilmelerde bizim için önemli destek bölgesinin ben bir nokta yüz kırk sekiz puanla bir nokta sıfır altmış iki puan bölgesi olduğunu düşünüyorum. E, bu bölgenin aşağı yönlü kırılmaması lazım ki zaten kırılırsa bu genel olarak hem Bitcoin'de hem altcoin'lerde sert bir geri çekilme demeye işaret edebilir. Bunların da kesinlikle yakından takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Zaten yeşil bölgenin üstünde de biz gayet olumlu sonuçlar alabiliriz piyasadan. Şimdi dünya piyasalarına bakacak olursak dünya piyasalarında son durumlar neler? Bakın arkadaşlar, bizim haftaya haftalık açılışı olur da bu sarı trendin üzerinde yaparsak, yani ekstrem bir durum oldu diyelim, bu sarı trendin üzerinde yaptık diyelim. E, bu bizim için genel anlamda çok olumlu olur. E, fakat haftaya bir haftalık açılış var. Bildiğiniz gibi genel olarak dünya piyasalarında zaten bu yukarı yönlü olursa e, bu bizim için genel olarak makro ekonominin de güzel olduğunu gösterir. Ve ondan sonra ben dolaylı yoldan kripto para piyasasına da bir para girişi olabileceğini düşünüyorum. E, geri çekilmelerde bizim için dört bin beş yüz sekiz puan bölgesi önemli bir destek bölgesi. E, bu bölgenin de aşağı yönlü kaybedilmemesi gerek diye düşünüyorum. Bunları da lütfen yakından takip edelim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Ee, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde aşağıda Twitter hesabımın ve N F T kanalımızın linkini bulabilirsiniz. Oraya giderek de göz gezdirebilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.